Bildiğimiz gibi gündemimizi oldukça meşgul eden bir olay var. 12 Aralık'ta Çin'in Hubei eyaletine bağlı Wuhan kentinde tespit edilmiştir. Takvimler 31 Aralık'ı gösterdiğinde aynı kentteki Wuhan pazarında deniz ürünleriyle teması bulunan 27 kişide tespit edildiği açıklandı. Daha sonra 22 Ocak'ta ise acil durum ilan edilmiş ve Wuhan kentini karantinaya alınmıştır. Şimdi gelin bu tehlikeli koronavirüsüne yakından bakalım. Öncelikle hayvanlarda bulaşma ihtimalinin yüksek olduğunu hatırlayalım. Aslen bu korona denilen virüs yeni bir şey değil. 1960'lardan beri biliniyor. Tabii ona geçmeden önce ufak bir dipnot verelim. 2012 ve 2013 yıllarda görülen MERS-CoV ile benzerlik taşıdığını belirtelim. MERS-CoV nedir diye merak edenleriniz varsa hemen açıklayalım. MERS-CoV şiddetli bir enfeksiyon hastalığıdır. Yine buna benzer bir virüs keşfedilmiş ama tedavisi bulunamamıştır. Doğrusu virüs tam olarak keşfedilmemiştir. Durum böyle olunca da tabii ki ölümler de hayli bir fazla olmuştur. Yalnız o yıllarda bugünkü gibi ulaşım gelişmediği için kısa zaman sonra kendiliğinden kaybolmuştur. Tifoya yakınlığı ölümlerle aynı derecede etkilidir. Birçok kaynakta Polymerase Chain Reaction, diğer adı ile PCR, yani bulaşıcı enfeksiyon diye karşınıza çıkabilir. Tam olarak bir enfeksiyon belirtisi göstermesiyle alakalı bir durumdur. Zaten iyi huylu bir virüs olmadığı için buna benzetilmesi oldukça normaldi. Şimdi biraz daha açalım konuyu. Sıtma hastalığı Türkiye'de oldukça sık görülen bir sinek hastalığıdır. Eskiden ara ara sıtma hastalığının yoğun görüldüğü yerlerde karantinaya, daha doğrusu yaptırım uygulanırdı. Bu durum başka insanlarla temas olmasın diye alınan bir önlemdir. Bunu şuna benzetilebilirsiniz. İşe yaramayan, zarar veren parçayı kesip atmak gibi ameliyatlarda bu sıkça başvurulan bir durumdur. Tabi şu an düşünüyorsunuz sıtma hastalığıyla ne alakası var diye. Sıtma hastalığı başlıca sebepleri yetersiz temizlikten meydana gelir. Çin her türlü hayvanları yenildiği bir yerdir. Zaman zaman çiğ yarasa yediği haberleri kulağınıza bir yerden ilişmiştir. Bu şunu demek, korona yetersiz temizlikten meydana gelmiştir. Bundan 700 sene önce yine Wuhan kentinde kara veba denilen hastalığın ortaya çıktığına şahit oluyoruz. Nitekim yakın zamanda Nijerya'da Lassa salgını baş göstermiştir. Durum böyle olunca da bu hastalıkların yetersiz kadar temizlenmemekten ortaya çıktığı aşikardır. Hatırlayın, ilkokul veya lise bilgilerinizi Avrupa'da çıkan veba atmaları gibi birçok durum yaşandı. Avrupa'daki salgın tüm dünyayı etkilemiş ama dünyanın merkezinde yer alan Osmanlı Devleti'ni etkilememiştir. Osmanlı Devleti'nin etkilenmemesinin tek bir sebebi vardır: abdest.
Birçok tarihçi bunu açık diliyle ifade eder. Hem de Müslüman olmayan tarihçiler. Tabi İslam'ın ilme verdiği önem burada kendini göstermiş, kısmen görülen yerlerde acilen önlemler alınmıştır. Tarihte bilinen ilk modern karantinada bu dönemde Trakya'da bir köyde yapıldığı ve köyün çevresinde kireç döküldüğü rivayet edilir. Aynı zamanda Avrupa birkaç yerinde temizlik yapılması da durumu kurtarılmamıştır. Çünkü fazla temizlik de bazı hastalıklara neden olur. Günümüzde Türkiye dahil birçok ülke züğürt hastalıkları sıkça görülür. Yine namaz kılanlar züğürt hastalığı çok az görüldüğünü belirtmekte fayda var. Düzenli olmak ve yeterli kadar temiz olmak İslam inancının getirdiği güzel şeylerden biridir. Enfeksiyon temizliğin ve bakımın doğru bir şekilde yapıldığı zaman geçici, lakin doğru bakım olmaz ve yeterli kadar temizlenmezse ölümle kaçınılmazdır. Koronavirüsü saldırgan düzelme opsiyonudur. Enfeksiyon değildir. Rayından koymak deyimi tam burada göredir. Korona vücutta ters görünen durumu aslında döndürmeye geçiren tetikleyicidir. Ters giden durumu algılar ve ona savaş açar. Bulaşıcı olması ise yenik düşmesi ortaya çıkan fazla akımın başka canlılara sıçraması ile oluşur. Aynı durumun hayvanlarda sıkça görüldüğü için video başında hayvanlardan bulaşır dedim. Düzenleyici yeteri kadar alan bulamazsa yıkma eylemine ve koruma eylemine geçtiği için çevresindeki organlara zarar durumu organın tahribatına neden olur. Hızlı yayıldığı için tüm organlara zarar vermesi oldukça yüksek, zamanında doğru müdahaleyle kısmen durdurulabilir. Çin yeni açtığı hastanede bu işlemleri uygulamaktadır. Kısa süre sonra virüs salgını tarihte yerini almış olacaktır. Sonra videomuzda enfeksiyon nedir ona bakacağız. Kanalımıza abone olup zil tuşuna basmayı unutmayın.